altı Mart iki bin on dört tarihinde fakültemiz Uluslararası İlişkiler öğrencimiz Özge Gündoğan'ın yaşamı elinden alındı. Öğrencimiz ülkemizin en büyük sorunlarından biri olan kadına şiddetin kurbanı oldu. Özge'nin yaşayacağı yarınları elinden alan bu şiddet bizi bugün can evimizden vurdu. Üzüntümüz kelimelerle ifade edilecek gibi değil. Ama Özge, kadınlara ve kız çocuklarına hayat hakkı tanımayan şiddete dayalı düzenin ne ilk ne de son kurbanıdır. Bugün burada toplanarak öncelikle sevgili öğrencimiz, arkadaşımız Özge Gündoğan'ın kişiliğinde kadına yönelik cinsiyetçiliğin sonucu olan kadın cinayetlerini, her türlü cinsel taciz ve şiddeti lanetliyoruz. Fakülte olarak hem öğretim üyeleri hem öğrencilerimiz bu konuda mücadele etmeye devam edeceğiz. Huzur içinde uyusunlar.
İsyandayız. Kadını kendi malı olarak gören düşünceye, düzene isyandayız. İsyandayız. Kadını erkek şiddetinden korumayan kurumlara isyandayız. İsyandayız. Kadına şiddet uygulayanları affeden yasal sistemlere isyandayız.